Kesmeyelim mi? <laughs> Oho, okyay almış. Oha, elinde obsidian tutuyor. Aa, lan team yapıyorsun sonra da vuruyorsun. Tamam team. Team kendini öldürdü abi, adam o kadar noob ki kendini öldürdü. Herkese merhaba arkadaşlar. Bu sene sonoyuncuda Bed Wars oynayacağız. İlk hak video hoş geldiniz. Arkadaşlar bu sefer dörtlü girdim. Discord'dan kimse yok. Bir tek Sword var. O da Discord'da zaten texture pack yapımcısı rolünde yani biliyorsunuzdur eğer Discord'daysanız. Hemen şöyle ortaya rushlayalım. İşte dediğim gibi takipçilerden Sword var. Bir de artı. Bir de arkadaşlar dörtlü falan girdim. Yani şu anda solo veya iki kişilikte hiç kimse yok. O yüzden dörtlü gireyim dedim. Eğer takım arkadaşlarım çok kötü oynarsa yapacağım bir şey yok yani. Ha, kimse de ortaya gelmemiş lan aslında aha bize gelmiş, bize gelmiş. Neyse Allah'tan ölmüş. Onlar bize yine şimdi rushlayacak. Allah'ım ya, niye onlar öyle bize geliyor? Harbi diyorum bakın. <laughs> Allah'ım <laughs> şey target diyeceğim de target atmaları için bir neden yok. Seçilmiş kişi resmen. Adamlar kime gelsem kime gelsem diye düşündüler. Sonra da bizi seçtiler büyük ihtimalle. Aha düştü düştü. Gel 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 gel. Tamam bak bu kadar basitsin ya. Bir şey diyeyim mi abi? Bence bizimkiler o iyi oynayamıyor. Çünkü hala kasılıyorlar oyunun başından beri. Bir fırından çıksalar güzel olacak ya. Mavi yine geldi. Gel mavi mavi. Mavi, aha iki mavi gelmiş. Tamam tamam, hiç sorun yok. Öldüm ama bizimkiler öldür ya kalanını. Adam elması aldı kaçıyor. Koş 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 koş. Adam elması aldı kaçıyor. Olur mu böyle şey? Abi hiç hoşuma gitmedi bu durum. Gel lan. Sana şöyle bir tane vurayım da. Oha ya, ölmedi. <laughs> Aha öldü lan. Adam kendisi atladı. Hadi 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 hadi. Kırabilirim. Kırabilirim. Kırdım. GG GG. Bizimkine desteğe gitmem lazım. Hadi ya. Zırh basmışlar. Zırh basmışlar abi. Töh lan, yapacak bir şey yok. Adamın iki canı kaldı da. Şu anda sabahın bir körüne girdim. Açık açık diyeyim aslında elim biraz ısınık ama yine de iyi oynayamıyorum yani. Şu anda hiç anlaşılan günümde değilim diyeyim. Yeşiller de bize geldi. <laughs> Ha, düştü adam. Maviler de bize geldi abi. Ne var ne yok. Bütün takımlar bize geliyor ya. Kardeş, siz niye bize geliyorsunuz? Öl bakayım. Allah Allah. Bir sürü... Ah ölmedi. Ölmedi oğlum ben... Üf, blok masrafı ya. Şimdi tekrar yukarıda çıkacakken bloğum azalacak. Tamam o çaldı. Çok güzel. Yani çalsın, önemli değil. Geldi geldi. Geldi. Hop tamam. <laughs> Abi vurduğumuz uçuyor ha. O da tamam, o da öldü, süper. Bu arada Sword da dedi çaldım dedi. Sorun yok ya. Abi çüş ama her türlü takım bize mi gelecek? Yeşil de geldi. Okula aslanım şunu ya. Bu sen niye bana targetlanıyorsun lan? Sword ölmesin. Bak Sword'u korumak lazım. O sanırım kovalayan tarafta. Çıkma oraya, çıkmamalısın. Oraya çıkmamalısın. Destek ver hadi. Ya çüş ama destek ver ya. Gördüğünüz gibi bütün takımlar, bir tek sarı haricindeki bütün takımlar bize geldi. Oyunun başından beri target atıyorlar. Biz yine de yeni oyunu. Aha sarı da gelmiş. Aha abi bütün takımlar targetladılar ya.
Arkadaşlar ikinci parttan devam ediyoruz. Bu sefer solo girdim. Neden solo girdim? Çünkü takımdaki insanlar genellikle kötü oynuyor. 50 puan 70 puan civarı oluyor. Öyle olunca bir de üstüne target yediğin zaman GG oluyorsun yani. <laughs> Ha, yanlışlıkla GG oluyorsun yazarken adam bana geliyormuş. Sword verdi infoyu da oradan varamaz ki. Aha aha aha. Merhaba lan, Sword'la yan yanayız. Bu arada arkadaşlar bu benim normalde 3. partım. İkinci partta o kadar saçma bir şekilde öldüm ki yani öyle bir lag oldu ki göreceksiniz yani videoda göreceksiniz, o lag değil de o farklı bir şeydi. Tüh lan, bu oyunda mı yenileceğiz lan? Gel lan buraya. Yenilmeyeceğim lan. Aha aha. Oha lan lan lan. Bu ne? <laughs> 30 FPS oynuyorum ya. 40'a düştü şu anda. Ha, 60 70'e çıktı aşağı baktığım için ama az önce 30 FPS alıyordum bedi kaplarken. Arkadaşlar size dediğim gibi az önce lag'dan bir ölmüşüm var ya, adam yani başta hack sandım meğer lag girmiş yani. Kırmızı da geliyor lan, bir ölürsem var ya harbi diyorum çok üzülürüm ha. Adam demir kılıç mı almış? Evet adam gel lan gel. Gel gel gel. Senin demir kılıcın varsa bizim de tepemizdeki Dadif ismi var da. Ha, yeşil gelmiş tamam. Yeşil geldiyse tabii ki de Sword yani teamimiz, bir şey yapmayacağız. Abi var ya yolda yürüyorum şu anda. Bir drop giriyor yoldayken aşağı düşeceğim diye ödüm patlıyor. Ha şöyle biraz kısayım çankları. Aa kırıldı kırıldı kırıldı, Sword kırıldı, olamaz. Pembe kırdı Sword'u. Gel lan pembe, sana targetlanacağım şimdi. Seni halletmek lazım. Gel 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 ulan Sword. Ortadan dimdirek yol yapmamalıydın ha. Bu adam bu arada geldiğini hiç görmedim. Aha yine drop ki abi. Abi ama drop girmesin ya. Var ya bak adama gidiyorum böyle tam böyle vuracağım. PvP'ye gireceğim. Adam tak bir vuruyor. Adam böyle bilgisayar bir çakıyor yani bana, bir drop giriyor. Öyle bir drop giriyor. Bir de tam zamanında giriyor. Mesela elmas kasılırken veya zümrüt kasılırken girmiyor böyle. Tam adamla vs atacakken veya yoldayken giriyor. Öyle olduğu zaman da GG yani. Sen gel bakayım bana öyle team yapıyorsun da yani. Bu sefer az önceki gibi drop girmeyecek inşallah da sanki bana girecek gibi geldi ya. Gel lan gel, senle adam gibi bir vs atalım. Şöyle bak. Bak drop olduğu zaman ne güzel. Aha <laughs> ne güzel diyecektim ki drop girdi yine. İşte yani dediğim gibi drops olduğu zaman ne güzel rektimizi atıyoruz da. Kırmızı ortayı topladı. Aha laga da girdi adam. Koş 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 koş, kırmızıyı öldürmem lazım. Takip ediyorum. Aha beni görünce kaçacak mı? Kaçacak. Aha ok yay da almış. Of çok fena çok fena. Tak hemen daha fazla vur, daha fazla vur. Çat. Ha tamam, rekt attı. <laughs> Ağızdan <laughs> şey, gidip ağzımdan efekt veriyorum ya, çat çıt diyor. O neydi ya? Harbi diyorum sabah sabah sanırım video çekmek bana iyi gelme. Aha dur, iki kişi. İki kişi ise kaçmam lazım. Aha tamam. Tamam tamam tamam, gel clean up clean up. Tamam süper oldu. Ben buradan atlayacağım da şimdi kesin drop girip öleceğim. Ha tamam tamam, drop falan girmedi. Süper, şanslıyız ha. Normalde tuzağı açardım şimdi de ya Sword benim base'imde takıldığı için yani tuzak ona çalışır. O yüzden tuzağı açmama gerek yok. Bu arada arkadaşa iki tane obi atacağım. Aman iki tane zümrüt atacağım işte, ne obisi, beni obi yapacak biliyorum. Şimdi pembe geliyor. Pembe gel bakayım. Pembe hemen. Sen bize targetlandın değil mi lan pembe? Gel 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 gel. Tamam tamam, bu adam öyle duruyor bak. Of acaba.
Hiç iyi değil ya. Şu anda ulan acaba şey mi yapsak ya? Şu anda ne düşünüyorum biliyor musunuz? Videoyu burada kapatsam da başka bir zaman mı çeksem ki şu videoyu diye düşünüyorum. Atamazsın. Attı. Neyse önemli değil. Atarsa atsın. Aa adam gelmiş. Sword. Ha tamam Sword'muş o. Gel bakayım gel gel. Hop tamam obi olduğumu gördü. Tamam Sword Sword. Cross team olmaz. Beraber 2v1 atmayalım. Adam geldiği zaman ben 1v1 atmayı istiyorum da yani. Sword geldi yardıma sağ olsun ama birazcık da kötü oluyor. Ama yapacak bir şey de yok ya. Hemen şuradan 6 tane zümrüt atayım da set alsın ya kendine. Böyle deri deri hemen ölü verir bu. Yani deri 2 vuruşa gider. Ne kadar pro olursan ol böyle biraz güç farkı olduğu zaman ölüyorsun yani şu oyunda. Ben kırmızıya gideceğim de lan bakın ben buradan diyorum bu adam kesinlikle obi. Gel bakalım gel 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 gel, tamam tamam bak eğer obi değilse kıracağım, obi ise kıramayacağız artık, yapacak bir şey yok. Tamam gel seni bir tık keselim. Kesmeyelim mi? <laughs> Oho okyayı almış. Oha elinde obsiden tutuyor. Aa lan team yapıyorsun sonra da vuruyorsun. Tamam team. Team kendini öldürdü abi, adam o kadar noob ki kendini öldürdü. Of benim base'de bir şeyler oluyor. Benim base'e saldırı geldi. Ben aşağı mı atlasam ya? Sword hadi lan lütfen. Hadi hadi sol alta bakıyorum. Ulan böyle yapma böyle yapma işte. Sword aldı bu arada, helal olsun. Sol alttan gördüm yani. Benim base'e az önce saldırı oldu ama helal olsun ya. Takipçilerimiz de pro ha. Aa burada da mor var, hemen öldürelim bakalım. Gel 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 gel. Sen orayı yani bütün dünyayı topladın yani resmen. Öl bakayım sen. Sen öl, ben zaten gayet güçlüyüm, o 4 zümrüt iyidir. Pembe de var ya öyle bir uzaktan geliyormuş ki. Lan işkence lan resmen. Base'inden bir yol çeksen ne olurdu? Gel bakalım. Hemen sana bir de atalım. Senin pipin iyi değil. Kusura bakma da yani. Ha tamam ama bak drop falan girerse olmaz. Koruma 3 olduk. Adam geliyor. Tamam gel bakayım ya. Ben şuradan zıplamamı içtim gibi bakın bakın. Tak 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 falan filan işte ya. Ağızdan artık efekt çıkartamıyorum arkadaşlar. Saat o kadar erken ki şu anda. Ben bunun base'ine vardım. <laughs> Aha beni fark etmedi. GG hadi. Abi zıplamanın süresi bitmeden hızlıca adamı öldürmem lazım. Gel bakayım, hop şuradan zıplarım ben. Tamam süper. Şuradan da gideyim. Aha. Aha Sword, tamam Sword adamı da aldı oğlum. Herkesi alıyor lan. Moru öldürdü. Aa. Lan var ya bakın yarım kalp dedi. Eğer ben o elmas seti ona atmasaydım ölecekti mesela. Hiç önemli değil lan. Al bir zümrüt daha atayım sana. Turuncu orada. Turuncu orada. Gel bakayım turuncu. Sende kesin ateş topu, ok yay bir şeyler var ama of drop'tan ölmeyeyim ne olur bak. Tek tek istemediğim şey drop'tan ölmek. Of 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 aman ya Rabbi aman ya Rabbi bir şeyler oluyor. Abi çüş. Ha tamam <laughs> tamam tamam. Korkudan düşüyordum neredeyse. Üstümde değerli hiçbir şey yok. Ölürsem de sorun değil. Aha aha. Aa şimdi adamlar team olmuş diye adamlara kızardım ama ne yazık ki biz de teamiz yani, yapacak bir şey yok.
O yüzden hiç kızmayacağım. Bal gibi 2v1'imi atacağım efendi efendi. Ölürsem de hiç önemli değil. Hemen bak şöyle biraz yukarı çıkayım. Ateş topu gelmek üzere bu arada. Ona göre hazırlıklı olmaya çalışıyorum. Ateş topu atmadı. Attı. Attı. Tamam. Az önce ben var ya altıma çok ciddi bir blok koymaya çalıştım. Yani sizin fark etmeyeceğiniz derecede bir küçücük bir drop girdi o sırada. Böyle küçücük ama böyle. Yani mouse'u kaydırdım kaymadı gibi, o derece küçük. Adam burada. Gel bakayım seninle bir PvP atalım. Senden gelişme ya. Sen hemen koruma 3'üm alamazsın. Her ne kadar rekt atsan da alamazsın yani. Gel bakayım gel. Oha ya. Vallahi helal olsun lan adama. Aldı ha, bu bal gibi rektini attı bize yani. Az önce böyle çok kolay havalarına falan girdim. Şimdi adamla ciddi bir şekilde vs atacağım. Ciddi atarsam alırım her halükarda gibi geliyor. O yüzden rushlayacağım bakalım. Orada of koruma bir şey basmamış. Tamam şu anda bir şey basmamış. Gel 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 gel. Hemen sana vs atacağım. Üstün değerli biliyorum. Aha ölmedi. Ölmedi. Adamdaki bala bak. İçerim ben bu zıplamayı, öldürürüm. Lazım çünkü. Hakikaten bunu öldürmem lazım. Şöyle. Ay bak bak yine drop giriyor. Kaç elmas gelecek? 15 elmas geldi. Oo ben kaçıyorum. Bu bir tane zıplama falan yani zıplama boşa gittik. Tamam kabul ediyorum da yani 15 tane elmasımız var. Şimdi arkadaşlar base'e vardık. Bakın şöyle koruma dördümüzü yapacağım. Yaptım mı? Fırın basacağım. Sonra hızlı kazma açacağım. Yenilenme de açayım. Tuzak açmayacağım. Ondan sonra başka da bir şey açamam yani zaten. Ben koruma 4 aldım. Al sen şunu. Adam orada. Gel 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 gel. Senin tekrar kasılmana izin veremem. Ulan var ya kesin obi bu. Harbi diyorum kesin obi. Adam hala kaçıyor. Abi adam var ya hiç arkasına bile bakmadan kaçıyor diyecektim ki adam elmasa takıldı. Adam elmasa takıldı. Öldü. Tek şansım. En iyi ve tek şansım. Gel bakayım bir daha zıplamaya içtim. Sanki 10 saniye önce de seni bu şekilde öldürmüştüm. Hatırlıyor musun? İşte şimdi yine seni o şekilde öldüreceğim. Aman diyeyim ha. Aman diyeyim aşağı atma ama bak drop giriyor. Tamam sen atlarsan atla, önemli değil. Harbi diyorum önemli değil. Ben seni kıracağım ne de olsa. Oo okey almış. Okey almış. Oha aşağı düştüm. Bu arada arkadaşlar bakın sağ tıkta 20 GPS bulabiliyorum. Şöyle göstereyim. Butterfly yapıyorum şu anda. Şu anda butterfly. Abi 17, 15, 19 falan filan işte. Bir de bakın bakın Breezy Wish deneyeyim. Ta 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 ta. Dur olmadı olmadı. Birazcık daha çıkalım. Şöyle bir daha bir daha bir daha bir daha. Oha 3-4 blok gidiyoruz yani. Eğer ben adam gibi denersem bunu Breezy Wish'i yapacağımı düşünüyorum yani. Sword öldü. Sword öldü. Aha da bakın Sword öldü. Sword'un intikamını almamız lazım. Eğer drop'a falan ölmezsem hiç ölmeyeceğimi düşünüyorum. Çünkü az önce drop'a ölecek gibi oldum yani. Gel bakayım ya. Gel gel, zaten azıcık canım var. Sen bana da rekt atmıştın. Sword'a da rekt atarak öldürmüşsün. Ama artık olmaz ya. Aha gel. Harbi diyorum bak sol alttan yazdı kanka adam çok kötü vuruyor dedi. Çok garip vuruyor dedi de ben katılıyorum. Çok ciddiyim. Bu arkadaş çok garip vuruyor yani. Gel lan.
Şu ha hadi öl. Oha oh tamam korktum. Sen onu at sen onu. Aha adam attı. Gelmedi adam gibi atamadı. 9 tane. <gasps> Tak hadi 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 lütfen tut lütfen tut. Tutmadı hayır şunu atsın bari. Bu videoda var ya sanırım hayatımdaki en kötü oynayışı yaptım. Ben daha önce bu kadar kötü oynamamıştım. Her şey ikide bir ölüyorum ya. 10 tane killim var. 10 tane de ölümüm vardır yani. Gel bakayım. Ha tam seni öldürdük. Zaten ikide bir drop da giriyor. Ben tabii o kısımları kesiyorum. Siz çok fazla drop kısımlarını izlemiyorsunuz ama emin olun çok fazla drop giriyor şu anda. Gel bakalım ya. Ok filan umurumda değil. Seni bir şekilde öldüreceğim abi. Ben sizi bir şekilde alacağım. Şimdi var ya öyle bir hazırlık yapacağım ki adamlara bir gideceğim dümdüz edeceğim adamları. Şöyle bakın iki abi iki tane Ender Pearl niye aldım? Bir tane alacaktım. Bu mor yine buraya geldi. Oğlum bak var ya bu mor çok değişik vuruyor. Bu mora ben bayağı bir uyuz oldum çünkü cidden çok değişik vuruyor. Gel bakayım beni şimdi aşağı atacaksın sen bakın. Dur hız mı içmiş lan bu? Şöyle öl tamam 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 şu anda çok fena yani iyi vurduk biz ona. Gel bakalım turuncu kardeş. Atayım ben sana şöyle bir Ender Pearl'ü. Şöyle gel. Aa, içeri kaçtın değil mi? Şöyle öldüreceğim oğlum seni ben. Aha biraz çıkayım da. Üf mor, bir tane mor bütün golemleri aldı resmen. Bir tane mor resmen bütün golemleri aldı ya. Şu hale bak ya. Mor yine ortada. Ulan mor var ya şu anda en büyük rakibim sensin şu oyunda. Bak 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 topladığı gibi kaçıyor bak bak hala Allah'ım kaçıyor ya. Gel lan seni yakalayacağım ben. Sen ne var ya bir vs atayım şimdi. Gel seni öldürmezsem ne olayım? İntihar saldırısı yapacağım gerekirse. Takip ediyorum da diğeri zaten okla beni tutacak. Tutamasa da yani mor gelip beni bir süre sonra öldürür. Hemen şu yukarı çıkayım. Çık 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 vuramasın. Vurursa her şey biter. Her şey biter vuramasın. Aha ok atıyor. Ok atıyor. Ok atıyor. Tamam hayattayım. Süper oldu. Gel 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 gel. Ben seni yolda atmaz mıyım? Ben seni var ya öyle bir yolda Aa, atamadım lan. Aşağı atabilir miyim ki ya ben bu turuncuya? Mor da beni aşağı atacak ama önemli değil. Şu turuncuyu elesek tamam eyvallah. Şu anda var ya böyle beklerken aklıma ilham geldi. <laughs> Ne geldi diyecek olursanız tabi ilham deyip direkt kötü espri yapmayacağım. Neyse hiç ilham falan değilmiş. Gel bakalım. Üf, aman aman diyeyim. O bana vurursa ölürüm. Gelin lan gelin 2v1 yapacağım sizinle. Gelin ha tamam. Aşağı atamayın da. Şu önce bir moru öldürelim. Önce moru öldürelim. Mor öldü mü? Tamam mor öldü. Gel turuncu şimdi seni dümdüz ederim ben. Turuncu elmas kılıç elmas sesin yaramaz. Tamam. Tamam. Gel. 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 Keşke birazcık daha gap'im olsa. Keşke olsa. Şöyle. Ulan var ya sen öyle bir değişik vuruyorsun ki. Öyle bir de drop giriyor üstüne üstlük. Dur bir daha doğacak. Doğsun. Doğsun. Şöyle. Öl. Lan öl öl. Ha tamam. Tamam kırdık.
Kırdık, GG. GG, şöyle biraz yukarı falan çıkalım tekrardan. Çıktık mı? Çıktık, süper oldu. Gel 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 gel, anca öyle base'ini terk edersin. Oğlum var ya, öyle bir intikam alıyorum ki şu anda. Öyle bir intikam alıyorum ki. <laughs> 50 saattir öldürüyorlar zaten resmen. Kill farmı yaptılar resmen. Aha, hayır hayır, tamam, hala sorun yok, tekrar gelirim ben. Bu arada adam ya makro, açık açık diyeyim, bence makro. Çünkü taktikten yoksun yani, hiçbir taktik bilmiyor. Bir de iki kişi takım olunca ya zaten aslında ben de iki kişi takımdım, o yüzden çok bir şey demedim. Fakat yani bayağı bir zorladılar, ne yalan söyleyeyim. Zaten bu mor dediğim gibi yani bence makro, siz de makro diyecek. Aha, aşağı düştü lan. Süper bir şekilde kazandık. İkinci parttan devam edelim. Uzun olsun güzel olsun diyorum. Bir sonraki parta geçelim. Evet arkadaşlar, ikinci parttan devam ediyoruz. Bu sefer ikili girdik. Haritada da 12 kişi var. Tam dolmadı. Tamam süper, bana demirleri attı. Ben direkt yan tarafa rushlayayım. Hatta altınları da atayım şöyle. Tamam attım. Sen bir kaplarsın. Bu arada sanki DC'deymişiz gibi konuşuyorum da DC'de falan da değiliz. Ulan keşke bir DC'ye girseydim lan. Şu anda pişman oldum ha. Adam beni gördü. Ya of, bu haritada da yükselmek çok sorun ya. Ağaca çarpıyorsun. Ağaca çarpıyorsun. Aha. <laughs> Aha, öldü sandım. Öldü sandım. Olamaz. Ölmemiş. Tak tamam, şimdi öldü. Şimdi öldüm, kaç yazar, tamam bir şey fark etmedi. Gel bakayım, kırayım ben seni. Şöyle dur lan dur, kılıçla vurayım. Niye elle vuracakmışım ki? Aşağı atmak için elle vuruyordum da kılıçla vursam da bir şey değişmeyecek. Gel şimdi sen gel. Şöyle rektimizi atalım resmen. Bayağı bir vurduk ya. Kırmızı ortaya gitti. Kırmızı ortaya gitti. Kırmızıya yetişmem lazım. Ben de ortaya gidiyorum. Tamam ya, ben de vardım varmasına da kırmızı tamam. Kırmızı böyle boş boş takılıyor. Ama hayvan gibi geliştiler bu arada ha. Bu elmasla şimdi kılıçtır bir şeyler basacak eğer ölürsem tabii. O yüzden ölmemem lazım. Ölmemem lazım. Gel. Come on dude. Abi sword her şey sende. Hadi. Ah ölmüş. Ben az önce acele ettiğim için öldüm de. Bir kere daha öyle olmam ha. Bir kere daha öyle bir hata yapmam. Adam da zaten geliyor. Gelsin. Geleceği varsa göreceği de vardır. Bu arada set basmış. Öldü mü? Ölmedi. Tamam. Gel bakayım. Öleceksin ama sen biliyorsun değil mi? Hop. Öldün mü? Oha ama öl ya bak. <laughs> Oha adamın sıfır canı kaldı. Sword. <laughs> Clean up'a bak ya. Hadi lan Sword, izliyorum seni, dur bakalım. Arkadan aa. Allah'ım ya, şu yeşile bak, resmen alttan bana bize yol yapmış. Ah, diğer arkadaşı da geliyor. Ulan var ya, bloğum olsa kıracağım da size. Dur lan dur dur dur. Elmaslara yolu varmış adamların. Ben yine kırarım bu adamları. Sword inşallah ölmez. Bu arada bildiğim kadarıyla ismi Barış. Yanlış hatırlıyor olabilirim de. Ya sanırım hatırlamıyorum ya. Barış diye hatırlıyorum işte. Şöyle kır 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 kır. Öleceğim. Öleceğim. Hadi. Hadi tamam tamam. Oh be, yardıma geldi adamsın. Gir gir gir. Hadi gel beraber gir. Ah girmiyor ki. Gel. Hah tamam gel de. Gir. Tamam GG. Yettim ya. Ölecek ölecek. Tamam ölmedi. Süper süper süper. Desteğe geleceğim tabii ki de. Kırıyor lan. Kırdı. Hayır ölecek ölecek. Hayır. Ah tamam. Tamam yaşıyor. Kusura bakma arkanı kapadım. Of tamam tamam. Ben geldim desteğe. Sen hiç merak etme. Şöyle bir yapayım da önce bir. Şu gap'i yemek lazım. Yedik mi? Yedik mi? Tamam. Turkuaz da kırıldı. Şöyle. Aa, ölüyor. Ölüyor su. Ben tank olmalıyım önüne. Sen önden gitme ha. Tamam.
Arkalanacaksın. Buraya bir yere saklandı. Nerede bu adam? Bilmiyorum işte, burada bir yerde ya. Nerede? Aha, oraya saklanmış. Tamam. Adama acaba TNT koysam işe yarar mı ki diyeceğim de. Ulan bundaki de ne inat ha. Şöyle bir koyayım. Ardından da şunu koyayım, sonra da kaçayım. Hadi bay bay. Of tamam. Aman ben bu adamla daha fazla uğraşmayacağım ya. Önemli olan kırmızı abi. Bak şu anda ortayı zaten sömürdü. Ulan ben bu adamlara gideceğim de şimdi ne yalan söyleyeyim. Çok da korkuyorum. Ciddi ciddi elenme riskim var. Şu anda var ya sırf riskine, sırf böyle canım istediği için gidiyorum ya resmen. Yani bu gittim operasyonda başarısız olup ölebilirim. Gel bakayım sana şöyle bir rekt atabiliyor muyuz? Of sen çok güçlüsün ama. Ama sen var ya sen çok güçlüsün. Hakikaten haksızlık ya, gel bakayım gel, şaka şaka, sen gelişmişsin kasılmışsın, niye haksızlık olsun değil mi? Ama PvP olmadıktan sonra biraz sıkıntıya giriyor işin de. Ben de drop olunca bak, bende de drop olunca yani drop olunca avantajımı kaybediyorum ya. En azından PvP'm birazcık iyi adamdan drop girince de iyicene gidiyoruz. Yani az önce ölecektim bu arada, şansa kurtuldum. Ben burayı terk edeyim ya en iyisi. Kırmızılarla morlar şu anda resmen çatışıyor. Çok pis operasyonu. Adam gitmiş golem koymuş. O golem bana bir tane vurursa başım çok büyük derde girer. Hatta şu görünmezliği de içeyim de beni görmesinler ya. Of düşüyordum, aman yarabbi, düşeceğimi sandım. Orası boşluk olsa GG'ydim. Şöyle bak. Golem bir gitsin. Golem gitti mi? Golem gittiyse süper. Adam tekrar kapladı. Biraz bak, biraz fırsat kollamalıyım. Birazcık. Aa, ha, tamam tamam. Görünmez, tamam, sorun yok. O da görünmez, sorun yok. Bu arada hayır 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 hayır. Elimden gözüktü. Şu görünmezliğin bitsin, arkadan içeceğim. Tamam abi, görünmezlik bitti. Ben bir görünmezliği daha içeyim. Hemen şöyle zıpla, bir zıplama daha içtim. Geçtim adamların arkasına. Kırıyorum yani. Şöyle aha hayır ya. Ulan Sword lütfen. Lütfen hayır. Tamam tamam tamam. Ölümün boşa gitmeyecek. Hiç merak etme, ölümün boşa gitmeyecek. Ben var ya bakın, ben şimdi dünyadaki en büyük kanserliği yapacağım. Ne yapacağım diye soracak olursanız böyle. Ok spam. Daha da fazla. Şöyle bir daha. Bir daha şöyle dur. Vuramıyor muyuz ya? Şöyle bacaktan vursak olmuyor mu? Ha tamam. Şöyle adamı Katniss çekiyoruz. Adamı, aha adam öldü. Adam öldü. Diğeri, aha diğeri de burada. Şöyle vur, <laughs> vur. Aşırı gıcız. Kanser oynuyoruz. Team yapayım adamla. Team. Şöyle bir kılıçla vurayım da canım. Ha tamam. Süper bir şekilde kazandık ya. Efsane oldu. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Biliyorum yani bu videoda iyi oynayamadım fakat yani bence eğlenceli. Eğlenceli değilse bile ben montajda eğlenceli hale getiririm yani. Siz o işi bana bırakın. Bir de video uzun oldu. Bunun da farkındayım. Yani inşallah uzun olmuştur. Ben bile bile uzun yapmaya çalıştım. Şöyle tahmini 15-20 dakikayı bulur ama montajda 2'de 1 kırpmazsam 10 dakikaya getiririm yani ben bunu. Yani bu arada Sword'da da daha fazla video için like atıp abone olmayı unutmayın. Yani Sword Yorumlara yaz. Yorumlara yaz da yani arkadaşlar Sword'da daha fazla video isteriz desin. Seninle de bir video daha çekeriz yani. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.